Oo, bu modelle de güzel fotoğrafların olacak ha. Evet, tam kalkarken büyük, büyük bir rüzgar çıktı. Ona rağmen inşallah toparlayacak. Harbiden değişik bir uçuş şekli var bunun ha biraz daha. Ha. Vay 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 vay. Ben işte bunu demeye çalışıyordum sana. Woo! <laughs> Vay. Vay. Vay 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 vay. <laughs> Timurcuğum atma. Çok uçuyor oğlum. Vay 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 vay. Sortilere bak. <laughs> Taklalara bak. Ve hiç yön kaybetmiyor yukarıda bunu yaparken.
Ama onun için bir şeyler yapman gerekiyor.
Vay. Wow. Ha, inebilirdin az daha. <laughs> Bir yumuşak geliyor ya. 5 dakika oldu abi.
Tamam. Ve bir şey daha deneyeceğim.
Tamam, kayıttayım.
Ters gidiyorsun. Değil mi?
Evet.
Ha. Bizim model efsanede oluyor mu böyle bir şey? Zor değil mi? Öyle bir şey olmaz.
Aynen. Aynen, şu an için zor.
Hayır, sen yaparsan anlamaz. Bizim model uçuyor mu böyle ters?
Yapılabilir tabii. Aynen, uçar tabii.
Ha, uçar yani ters.
Aynen.
Hay abi. <laughs> Aman abi. Şimdi bütün her şey tersine işliyor değil mi kumandada?
Aileron'la aynı. Hava yükseliş alçalış ters.
Şuraya bakar mısın ya? <laughs> Tersten uçuruyorsun. Nasıl düzelteceksin şimdi abi?
<laughs>
360 döndürerek mi? Aman.
Ve aynen şöyle.
Vay. <laughs>
İniş var.
Pist boş abi, gel, kimse yok. İniş serbest. <laughs> Abi şimdi bu modelin karakteristiğini gördük. Bu model taklacı modelmiş.
Hı.
<laughs>